Halil Efe, ne yiyorsun anneciğim?
Efendim. Kızartılmış ekmek.
Ne ekmeği o?
Mısır ekmeği.
Afiyet olsun, güzel mi?
Evet.
Ben de çok seviyorum anneciğim. Sen ne yiyorsun anneciğim? Kurabiye mi?
Evet.
Ne kurabiyesi?
Bilmek kararı.
Bir ısır bakalım elmalı kurabiyeyi. Isır ısır. Nasıl, güzel mi anneciğim?
Evet.
Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Herkes gözünü kapatacak bir kez. Ben ne verirsem onu bilecek.
Tamam.
Tamam, anlaştık mı?
Hı.
Gözünü kapat. Açmayacaksın ama. Tamam mı?
Anne ilk önce ben yapsam sonra kardeşim yapsa.
Tamam, önce sen yap, kardeşin de görsün, öğrensin. Hadi kapat şimdi gözünü. Aferin sana. Bekle, bekle. Şimdi bunu bil bakalım, bu neymiş. Aç ağzını. Neymiş?
Köstebek pastası.
Ne pastası?
Köstebek pastası.
Köstebek mi? Evet. Köstebek pasta, bildin. Ahmet Alp, şimdi sen ağzındakini yutmadın mı daha?
Hı.
Hadi ağzındakini yut, sana da vereceğim. Gözünü kapatacaksın, tamam mı? Yuttun mu? Tamam bakalım. Şimdi gözünü kapat, kapat, kapat. Gözünü kapat, kapat. Geliyor, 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 geliyor. Aç ağzını. Neymiş bu?
Gitmeyecek pastası.
Güttümündek pastası. Neymiş o?
Gitmeyecek pastası.
Köstebek pasta. Beğendin mi peki? E peki ben tadına bakın dediğimde neden bakmıyorsunuz anneciğim? Hı? Tekrar versem yemek ister misin?
Yok.
Ha, o zaman beğenmedim. Beni kırmamak için söylüyorsun gıcık. Hadi Halil Efe, tekrar gözünü kapat. Kapattın değil mi?
Hı hı.
Bunun tadına bak bir de. Aç ağzını. Aç bakalım. Heh. Neymiş o?
Şey,
Evet, seni dinliyorum.
bizim oyun kalıbımızdan yaptığımız kek.
Nasıl?
Bizim oyun kalıbımızdan yaptığımız kek.
Kek mi? Kurabiye, tuzlu kurabiye.
Bilemedim değil mi?
<laughs> Nasıl bilemedin ya? Kek olur mu? Bu tuz, tuzlu. Dağıt dağıt diyoruz sana. Puan yok. Ahmet Alp, sıra sende. Kapat gözünü. Kapat kapat gözünü. Kapat kapat. Bakmıyorsun aralıktan. Hayır ya. Aç ağzını. Isır. Bu ne anneciğim? Ne bu?
Mısır, mısır.
Mısır ekmeği.
Evet.
Bildin. Tebrikler, sen kazandın. Halil Efe Ahmet Alp kazandı. Alkışlıyoruz hadi. Alkış. Sen de kendini alkışla. Aferin oğluma. Nasıl bildin ya? Seviyor musun mısır ekmeğini sen de?
Hı.
Afiyet olsun anneciğim. Arkadaşlar, Halil Efe ve Ahmet Alp gördüğünüz üzere birisi kurabiye yiyor, birisi mısır ekmeği yiyor. Ben de kendi köstebek pastamdan verdim onlara.
Anne bu akşam.
Bildiler ama Halil Efe tuzlu kurabiye bilemedi. Ahmet Alp hepsini bildi. Aferin oğluma. Sana da aferin tabii. Afiyet olsun anneciğim. Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. <laughs>